Kardeşlerim cümleten selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Rise Online'da Demirci Usta ve Resim Bana bölüm üçteyiz. Kardeşlerim bu bölümde birazcık çıtayı yükselttik. Bir önceki iki bölümümüzde katlamamız kısmen oldu, kısmen olmadı. Şimdi dilerseniz şöyle sağ alt köşeyi sizlere hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Aldığım eşyaların fiyatı tam olarak burada. Eşyaları şimdi göreceğiz. Şurayı hep birlikte gördük. Envanterimi açıyorum kardeşlerim. Şöyle totalde beş tane Golden Snake artı bir. Aralarına bir tane Warsight artı bir. Şöyle altı tane de Rogue Elite Chitin karışık göğüs ve pad almayı tercih ettim. Totalde başlangıç paramız bu arada yüz seksen küsür. Küsüratını saymıyorum. yüz seksen M biz buraya düz diyelim. Başlangıç paramız yüz seksen M. yüz seksen M'in T L tekabüliyeti şu anda tamı tamına kardeşlerim altı yüz elli T L. Yani biz şu anda bölüm üçe altı yüz elli T L'lik bir riski barındırarak giriyoruz. yüz seksen M ile başlıyoruz. Bakalım sonucumuz bu bölümde nerelere varacak, bunu hep birlikte göreceğiz. Dilerseniz upgrade'e seri bir şekilde geçiyorum. Kardeşlerim şu anda bütün eşyalarımı seri bir şekilde artı üçe kadar şöyle vurdum. Taktik bu. Kağıdım yirmi sekiz tane daha mevcut. Paramız seksen M'e şu anda indi. Tamı tamına şu an yüz M'i buraya bağladık. Kağıt masrafıyla beraber. Ben diyorum ki hurafe uygulayalım ve şöyle Dorionlardan bir tanesini seçelim. altı tane Dorion kampımız var ki kardeşlerim ben burada şansımızın Dorion üçte olduğunu düşünüyorum ve bakalım katlamamız ne olacak. Kardeşlerim Dorion üçe geçtim. Şöyle demirci ustamızın yanına geldim. Bir de etrafı göstereyim. Bakın Dorion üçümüz şu anda bomboş. Yani upgrade yapan hiçbir Allah'ın kulu yok. Ne yapıyoruz? Kimsenin olmadığı Dorion üçte bakalım şansımız nasıl diyoruz ve direkt bir tane Golden Snake artı dörde göndermeyle başlıyorum. Güzel, bir tane dördümüz hemen geldi. Durmuyorum, acımıyorum biraderim. Bir tane daha atıyorum. Sen harikasın. ikide iki artı dört. Şımarmıyoruz biraderim. Şımarmak yok. Hemen Rogue Elite chipset'e geçiyoruz. Şöyle. Bir tane Rogue Elite chipset'imiz yandı. Bunları dediğim gibi yakmalık edası ile bunlara da hedefimiz artı beşe kadar yürümek olacak kardeşlerim. Artı altı riskine girmiyoruz. En garantör upgrade artı beş diyoruz. Altını çiziyoruz. Bir tane daha Rogue Elite şöyle chipset gönderdim. Bu şekilde kardeşlerim sohbet, muhabbet eşliğinde katlama deniyoruz. Sizlere de artık örnek mi ya da bir phase mi, yani bir ders mi alacaksınız? Bunun videosunu çıkartıyoruz diye bilirim. Haydi bir tane daha gönderdim.
Bu da geldi. Şimdi iki tane artı dördümüz geldi. Bir tane daha yine Rogue Elite gönderelim. Bu da geldi. Hemen bir tane daha gönderdim. Maşallah hocam. Bu da geldi. Hadi bakalım hayırlısı, sonumuz hayır olsun diyoruz. Son çitini gönderdim artı dörde. Bu da geldi. Ben bu kadar itemin üst üste dörde geçmesine rağmen Golden Snake dörde atıyorum kardeşim. Aha da attım. Vallahi o da geldi. İnşallah beşte de aynen bu skalayı yakalarız. Şimdi dörde geldi. Varsaytımız durmakta. Bir tane Rogue Elite göğüslük şöyle artı beşe gönderdik. Bir tanemiz yandı. İkinciyi artı beşe gönderdim. Bu da yandı. Şimdi kardeşlerim şöyle Golden Snake, şöyle kağıdımız. Evet, artı dörde gitti. Geçti. Hemen arkasından durmuyorum. Son Golden Snake'i gönderdim. Bu da artı dört. Şu an bu aşama bizim için güzel beyler. beş tane Golden Snake artı dört oldu. Haydi bakalım. Şu Varsayt'ı da alırsak bizim için çok tatlı olacak. Hatta hurafeleri bir kenara kaldırıp gönderdim. Bu da geldi. Bu da geldi. Bu da geldi. Şu an çok iyiyiz. Nazar değmesin diyorum. Artı beşte de bunu yakalarsak harikayız. Evet, bir biraderim P M attı. Selamlar, videolar, başarılar yazmış. Biraderim teşekkürler. Katlama seansı için buradayım. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Nasıl devam edelim? Hepsi artı dört. Çok güzeliz. Peki bir tane Donluk'la artı beşe gitmek istiyorum. Evet, artı beşe bu arada hiç eşya geçiremedik kardeşlerim. Bir tane daha chipset yandı. Ben şansımızı Golden Snake'lerin bir tanesinde denemek istiyorum. Haydi bakalım bir artı beş geliyor mu? Harika. İlk Golden Snake artı beşimiz geldi. Şimdi kardeşlerim şansımızı yakalamışız. Ne yapalım? Hadi bir tane daha peş peşe gelsin diyelim mi? Aha da gönderdim. Hadi be. Olmadı kardeşlerim. İkincisi olmadı. İkincisini yaktık. Ben bunun arkasından o zaman bir tane Rogue Elite chipset gönderdim. Artı beşe. Bu da yandı. Okey. Pek ala diyorum ve ben bunun üzerine kardeşlerim ikinci slotta bir tane ön izleme vererek sonra bozarak sağ tık sağ tık ve şöyle Varsayt'ı gönderdim. Harika diyorum. Varsight artı beşin rakamını birazdan hep birlikte göreceğiz. En çok para eden eşyamız kasamızda bu. İki tane artı beşimiz var. Durmuyorum. Ardından hemen Golden Snake gönderdim. Bunu yaktık. Hemen bir tane de Rogue Elite chipseti gönderdim.
Bunu da yaktık. Kaldık son iki iteme kardeşlerim. Hedef artı beş. Dilerseniz bunlara şöyle bir totemcik yapmaya çalışalım. Bir tane preview verip bozuyorum. Sağ tık sağ tık yapıyorum ve şöyle gönderiyorum. Bakalım. Evet, bu da yandı. Hadi bir tane daha gelmesi lazım. Karımızı zararımızı göreceğiz. Haydi. Böyle gönderdim. Son golden. Bu da geldi. Tamam. Tamam, çok güzel. Sanırım bir problem yok kardeşlerim. Daha fazla artı beş alabilseydik bu arada çok daha tatlı olacaktı. Dilerseniz hesap makinemizi ekrana getirelim. yüz seksen M ile başladığımız katlamanın şu anki sonucunu görelim. Videoya ya devam edeceğiz ya da sonlandıracağız. Şimdi evvela kardeşlerim Varsite artı beşin fiyatını görüyoruz. Pazarda minimum şu anda doksan dokuz M dokuz yüz K. Bu item minimum doksan M'den gidecek. Tartışmasız bir şekilde doksan M'i şuraya yazdım. Bu arada şu anda offline pazar fiyatlarına bakıyorum. Şöyle sizlere de göstereyim. Normal pazara geldiğim zaman sadece bir tane artı dört var. altmış M'e koyulmuş. Şuradan normalden Auction House'a geldiğim zaman, yani offline pazar bilmeyenler vardır belki diye göstermek istiyorum. Fiyatların en ucuzu şu an offline pazarda bu. doksan M'den biz bunu satsak sonrasında yine offline pazarda Golden Snake'lerin fiyatına da şöyle bir bakalım. Kardeşlerim bakıyorum artı beşler minimum ne kadar? otuz dört M. Offline pazarda minimum otuz dört M. Hemen normal pazara şöyle geçiyorum. Bir de normal pazara bakacağım. otuz dokuz M normal pazarda. Biz ölüden hesaplayalım hep beraber. otuz M yazalım tanesine. Yine otuzun üstüne gitme durumu var. Şöyle otuz artı otuz yüz elli M. Ee, üzerimizde seksen M nakit kaldı. Artı seksen dediğim zaman iki yüz otuz M. Biz ne kadar parayla başlamıştık kardeşlerim? Tamı tamına yüz seksen M. Eksi yüz seksen dediğim zaman şu anda kılçıksız bizlere elli M güzel tatlı hatırı sayılır bir kar bırakmış oldu. Şimdi elli M T L olarak ne kadar ediyor diye hesaplayalım. Hem oyun içi değerini görüyoruz hem de sizlere T L fiyatını aktarmak istiyorum. yüz seksen M'imiz, yani riske attığımız paramız tamı tamına altı yüz elli T L idi. sıfır virgül beş çarpı G B şu anda üç yüz altmış bantlarında dediğim zaman şu anda biz yüz seksen T L kâra geçmiş olduk. Şimdi dilerseniz kardeşlerim hesap makinemizi kapatalım. Upgrade'imizin ilk seansı elli M kar ile geçti. Ne yapıyorum? Bu bölümde durmuyorum. Bir önceki bölümde biliyorsunuz kar yoktu, zarar yoktu. O şekilde videomuzun sonuna gelmiştik. Şimdi Dual Golden Snake artı beş, Varsite artı beşimi bankama atıyorum ve kalan seksen M ile oynamaya devam ediyorum. Bakalım sonucumuz nereye varacak?
Kardeşlerim, kalan seksen M ile bu sefer altı tane Golden Snake artı bir aldım. Yine altı tane Rogue Elite, hem göğüslük hem de donluk aldım. yirmi yedi M şu anda param kaldı. Şimdi kağıt masrafı vesaire derken ve bu eşyaların artı üçünü hızlı bir şekilde yapıyorum ve tekrardan artı beş upgrade için buluşuyoruz. Evet Demirci Usta, bu sefer Dorion beşe geldik. Kardeşlerim, son tur katlamamıza devam ediyoruz. Bütün eşyalarımız şu anda artı üç vaziyette ve ben yine direkt Golden Snake artı dört ile başlamak istiyorum. Birincisi yandı. Hemen arkasından ikincisini gönderdim. Bu geldi. Üçüncüsünü gönderdim. Bu da geldi. Şımardım kardeşlerim. Bir tane daha attım. Vallahi o da geldi. Tamam, bir free verdik. Ardından üç tane artı dörde geçirdik. Güzel. Şimdi Rogue Elite çitinlerimizle kardeşlerim mücadelemiz devam etsin. Birinci artı dört geldi. Şu anda bütün çitinler artı dört. Golden Snake'lerin iki tanesi artı üç. Şöyle bir şey yapacağım. Bir tane tas set artı beşe göndereceğim. Bir tane tas set yaktım. Bir tane göğüslük üçüncü slotta şöyle göndermek istiyorum. Bu da yandı ya. Artı beş. Gerçekten zor kardeşlerim. İlk tur upgrade'de de gördünüz. Şimdi önemli olan Golden Snake'ler diyorum ve bir tane dörde gönderdim. Bir tane daha dörde yandı. Şu an tehlike çanları aslında çalıyor. Hadi şu Golden dörde gelsin. Son Golden. Bu da geldi. Tamam. Direkt göndersem beşe gelir mi? Ne diyorsunuz? Vallahi gönderdim. Haydi. Vallahi geldi. Kardeşlerim. Çok güzel. İlk Golden Snake artı beşimizi aldık. Şimdi şöyle Rogue Elite'lerden devam edebiliriz. Bu da geldi. Enteresan. Bir tane daha gönderdim. Bu da geldi. Bunların yerine Golden'ları alabilirdik aslında. E haydi bir tane daha çitim var. Onu da göndereceğim. Vallahi bu da geldi. Şu an peş peşe artı beş bastık. dört tur. Golden ve üç tane çitin ard arda geldi kardeşlerim. Bunca şeyin üstüne peki bir golden daha gelir mi? Asıl şaşıracaksak bence buna şaşıralım. Haydi attım. Bak orada patladık. Bir tane golden'ı yaktık. Şimdi bir tane kağıdım kaldı. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Efendime söyleyeyim kardeşlerim, bir S C çekiyoruz hemen. Edecekse bunlar da bence artık birazcık para etmeli. Artı altıda gönderdim. Göğüslük. Harika. Artı altı göğüslük para ediyor. Harika. Artı altı göğüslük bir tane geldi. O zaman ne yapıyoruz? Bunun üzerine bir de donluk. Artı altıya ikincisi yandı. Bunun üzerine bir tane Golden Snake artı beş ver. Haydi. Gözünü seveyim.
Onu da yaktık. Selamun aleyküm. Zurnanın zırtına doğru mu gidiyoruz yoksa? Hep birlikte şimdi göreceğiz kardeşlerim. Ben bu Golden Snake'i de şu slotta son Golden'ı gönderdim. Bu da yandı. Senaryo şu anda kötü. Peki senaryoyu nasıl toparlayacağız? Bu kötü senaryoyu. Hep kardeşlerim bölümü ya komple ciddi bir zararlı kapatma kararı aldık ya da güzel bir kar ile kapatma kararı aldık. Bu bölümde durmak yok diyorum ve bankadaki diğer az önce bastığımız Dual Golden ve Warsight'ı aldım. Bunları direkt olarak artı altıya atacağım. Eğer tekten ilkten gelirse duruyoruz. Yanarsa devam ediyoruz. Dilerseniz şu Golden'ı artı altıya şöyle gönderdim. Harika diyorum. Golden Snake tekten artı altıya geldi. Bizi şu anda uçurumun kenarından aldı diyebiliriz. Şimdi kardeşlerim tekrardan hesaba kitaba gelmek istiyorum. yüz seksen M paramızı kardeşlerim iliklerimize kadar harcadık. Demirci Usta'nın sağ olsun yanına gittik. İliklerimize kadar harcadık. Artı altı Golden Snake fiyatını görüyoruz. yüz üç M. Ben buna doksan beş M yazdım. Artı beş Golden Snake'e artı otuz diyorum, yazdım. doksan M Varsite artı beşe diyorum. Bunu da yazdım. İki parça artı altı çitinimiz var göğüslük biliyorsunuz. Bunlara da yirmi beş artı yirmi beş yazdım. iki yüz altmış beş M. Üzerimde beş M paramız kalmış. Artı beş M'i ekledim. iki tane kağıt kalmış. Eklemiyorum bunu. Kardeşlerim yüz seksen M ile başladık. Totalde iki yüz yetmiş M'lik üzerimizde eşya var. Buradan başlangıç paramı yüz seksen M'e düşüyorum ve tamı tamına şu anda doksan M gibi çok ciddi bir kâra geçtik. Peki bunu T L olarak bir de görmek istersek sıfır virgül dokuz çarpı üç yüz altmış dediğim zaman şu anda üç yüz yirmi beş T L biz kâra bu bölümde geçmiş olduk. T L mabında ve oyun içi para mabında da doksan M gibi çok ciddi bir rakamı katladık. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu bölümde aldığımız risklere değdi. Lafı daha fazla uzatmayacağım. Kardeşlerim sizleri bu şelalenin sesiyle şu manzarada baş başa bırakıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki Demirci Usta ve Resim Bana bölümlerinde görüşmek üzere.